Evet, yeni bir videodan herkese merhaba. Beni ilk defa görenler, adım Eray Gürdal, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü son sınıf öğrencisiyim. Birinci dönemimiz bitti. Şimdi ikinci döneme başladık, bahar dönemine. Bugün günlerden pazartesi. Rehberlik ve özel eğitim diye bir dersim var. Formasyon dersim. Onu şimdi görmeye gideceğim. 3 çeyrekte ders başlıyor. Saatte 2 çeyrek geçiyor. Yetişirim. Öyle. Bu dönemde staj da göreceğiz. Öğretmenlik stajı. Okulumuz falan bizden sorumlu olacak hoca belli. Öyle stajımız hangi gün olur bilmiyorum. Perşembe ile Cuma diyorlar da aslında lisedeki hocanın ders programına göre belirlenecek. Bilmiyorum, inşallah müsait bir günümde olur da sıkıntı yaşamam stajla ilgili. Onun dışında 4 tane formasyon dersimi birinci dönem vermiştim. Geriye 4 tane kaldı. 2 tanesini seçebildim çünkü 36'ya kadar kredi seçebiliyoruz. 36 krediyi aşamıyoruz. O yüzden 2 tane formasyon dersim benim dışarıda kalıyor. Eğer ki yaz okulunda 2 tane daha formasyon dersini alabilirsem bu yıl mezun oluyorum. Alamazsam da yarım dönemim uzamış oluyor. Artık bakalım. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.
İndirimli kart.
Evet, fakültenin oraya geldim.
Merhaba. Yine biz.
Evet. En son vlogu da arkadaşlarla kapatmıştım. Şimdi onlarla bir açılışı yapayım.
Çünkü biz olalım.
Evet. Evet, amfimize geldik, oturduk. Ben normalde en öne otururdum ama bu sefer ortalara oturduk mecburen. Çok göze batmamak için. Öyle.
Mikrofonu bize de tut.
Mikrofon sesi geliyor.
Geliyor mu? Ne şöyle tutsa?
Aynen, güzel olurdu.
Mikrofon sadece şey yapıyor, dışarıdaki sesleri engelliyor. Çok istedin, şöyle yapayım o zaman.
Şöyle röportaj yapıyormuş
Evet, buyurun. Kürtaj yapıyoruz burada. Evet.
155'i ararım tam.
Turşu
Rızık zamanı. Başka ne var? Deli deli oldum.
Evet. Arkadaşlarımdan bu kadar. Yorumlar da geliyor. Kanal açacak mısınız arkadaşlar?
Düşünüyoruz biliyor musun?
Düşünüyoruz, düşünüyoruz ama düşünmekle kalıyoruz.
YouTube vlogu yapmaya devam ediyoruz. Videolarımız hazır. Ama sadece YouTube hesabı açmamız lazım bize.
Evet. Bu ikili çok fena.
El birliğiyle açtıracağız arkadaşlar.
İçeriklerimiz var bir sürü.
Evet. Kafada yumurta kırma.
Ay saçım saçım bozuldu.
Konuğumuz olabilirsin Eray. Ne düşünüyorsun?
Zaten ilk konuğunuz benim.
Evet.
Eray.
Olmazsa ayıp edersin.
Tabii ki.
Acıktın değil mi Eray'cığım?
Evet, pazartesi gününün akşamındayız. Arkadaşlarla yemek yemiştik ama tokum aslında ama dolma da yiyeceğim. Çünkü yarına kalırsa bozulabilir. Mersin'den getirdim çünkü onları, 2 gün oldu. 3. güne kalmasın. O yüzden biraz zorlayacağım dolma yemek için. Zaten yeşil çaylar var. Dolma yedikten sonra bir yeşil çay falan içerim. Bir şekilde midemi toparlarım diye düşünüyorum. Öyle dolmamı yedikten sonra da şey yapabilirim. Bugün dersimiz vardı. Rehberlik ve özel eğitim diye bir formasyon dersimiz. YouTube'da videolar var. Ona biraz göz gezdiririm o derse. Hoca çünkü hafiften bir başladı. Onu biraz tekrar yaparım. Not çıkartırım. Öyle. Bugünlük bu kadar. Yine çekerim de diyeceklerim bu kadar.
Bugün sizi cumartesi pazarına götürüyorum. Ben daha önce 1001 tane pazara gittim ama hiç cumartesi pazarına gitmemiştim. Aa, bunlar şeyde çok hoş ama değil mi? Ne güzel renkler var. Yemek masası üstüne filan. Çok çok hoş şeyler var. Çok beğendim. Çok güzel olmaz mı mutfakta? Bir yeşillik olsun. Benim yeşilim yok galiba.
Evet, şimdi ders çalışmadan önce birikmiş bulaşıklarım var. Bulaşıkları yıkayacağım. Bulaşıkları yıkayayım, ondan sonra da rahat rahat böyle ders çalışayım. Videoyu hazırladım zaten, bilgisayarda açık. Öyle bakalım. Birikmiş bulaşıkları göstereyim mi? Bu kirli hali. Birazdan şimdi temiz halini göstereceğim. Evet, bulaşıklarımı yıkadım. Şimdi tezgahın üstünde köpükler var. Onları lavabonun içine sürüklüyorum. Su ısıttım. Şimdi yeşil çay içeceğim ve artık ders çalışmaya başlayacağım. Saat de bu arada 9.30 oldu. Çok da geç değil. Zaten 11.30-12 gibi yatabiliyorum anca. O da hani uykum geliyor. Benim sadece sınav zamanları uykum kaçıyor. Onun dışında ama genelde 11.30-12 gibi yatarım.
Öyle. Bardağımızı seçelim. Şu. Bunu da içeceğim. C vitaminli yeşil çay aldım.
Bir de uyku saati çok önemli. Çünkü muayyen bir saatte yani. Soru. Bir yabancı dili öğrenmek isteseydiniz hangisini seçerdiniz?
Umarım eğlenceli bir ders olur. Ben bu işe şöyle bakıyorum. Yani eğlenelim diye bakıyorum arkadaşlar. Eğlenirken de öğrenelim diye bakıyorum öğretmenlerim. Umarım benim de katkım böyle bir şey olur arkadaşlar. Ama söyleyeyim. Genelde rehber ders anlatırken şöyle dönüt oluyor. Başlıyorum derse. Diyor ki bir tane öğretmen arkadaşım, meslektaşım. Ya hocam diyor, bizim okulda böyle değildi ya diyor.
Evet, gece yatmadan böyle bir saat önce yoğurtlu bir karışım yapıyorum. Onu yiyorum ve daha böyle midem rahatlamış oluyor. Yoğurt, pul biber ve limon suyu. Birkaç damla, tabi biraz damlasını fazla katıyorum. Ben limon suyunu kattım. Pul biber de böyle bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı kadar. Bir de yoğurt. Şimdi karıştırıyorum. Böyle gün içerisinde özellikle ağır beslendiysem, katı beslendiysem, yani böyle çorba falan içmediysem ya da az su tükettiysem genelde yatmadan önce bu karışımı yaparım. Evet, salı gününden herkese günaydın. Bugün iki tane dersim var. Bölümümüzün dersleri. İlk Türk Dünyası'na gireceğiz. Türk Dünyası'ndan çıktıktan sonra da Eski Türk Edebiyatı dersimiz var. <clears throat> Fakültede yine çekerim.
Evet, şimdi dersten çıktık. Türk Dünyası dersindeydik. İkinci derse kadar biraz aramız var. Arkadaşlarım da benim için hediye hazırlamışlar.
Kankamı da göster ya.
Demek almıyor ki.
Bu kim?
Az önce aldım çok Ben hediyemi geri alıyorum.
<laughs> Ondan sonra
Vermiyorum ben.
<laughs> Sarmaları geri al.
şimdi hediyeleri açıyoruz.
Aynen vermeyeceğim.
Bakalım ne almışlar. Öncesinde hiç görmedim. Ver hediyemi.
Ben yokum.
Ya İlknur ya.
Ben yokum. Kabul etmiyorum.
Aptal çünkü de ondan.
Öncelikle beni yiyecekler karşılıyor. Fındık ve
Kurabiye.
Acıktım ya.
<laughs> Bizim çantamızda da vardı.
yıldızlı kurabiye ve şu ay kurabiyesi.
3 tane kurabiye var. 4 tane hatta.
Göster onların hepsi içindekilerini.
İşin.
Ya da sonra ye. Yerken video çek.
Yerken çekeceğim.
Ben editörüyüm de arkadaş.
Sarma. Şekerlemeler var burada.
Azerbaycan şekeri de.
Azerbaycan. Yaltaq değilim, yaşaq değilim.
Yavşak değilim, yavşak değilim. <laughs> Bu da
Bu şey var.
Balık.
Balık.
Balık o balık.
Fener balığı.
O neymiş?
Bilmiyorum, salladım.
Gözüm kamaşıyor.
Bir adet küçük defter çıktı. Yazıyı okuyabiliyor musunuz?
Oku sen bence.
Dur o zaman ben okuyayım. Dobarlan bırakma kendini yazıyor.
Bana versen mesela.
Evet, bir tane bardak altlığı var. Kedicikli.
Ne anlama geliyor?
Ne anlama geldiğini de
Ne anlama geliyor
Mesela
söylersen çok güzel olur.
söyleyeyim.
3 tane kedi var mesela.
Mesela 3 tane kedi, yani üçümüz.
Ha.
Yani Adnan Oktar'ın kedileri.
Hangisi sen mesela?
Ben yeşil olan benim.
Sence? Ortadaki <laughs> kara kedi gibi.
Aramıza girmiş kanka bu ya.
Mavi olan Perihan olsun, sarı olan da İlknur.
Sıvıştırmıyorlar para verdik.
Elini kıştı.
Ankara magneti.
Yeter bence.
Başkent.
Biz Ankara'da yaşıyoruz bu arada.
Çok gereksiz bir bilgiydi. Niye verdim bunu?
Ne işe yarıyor? Hem anahtarlık.
Hem anahtarlık
Hem gazoz açığı.
<laughs>
hem de açacak. Açacak olarak muhtemelen kullanmayacağım çünkü ben asitli şeyler içmiyorum.
Çok sağlıklı besleniyorum.
Dün kola içtim bir de Eray.
Dün mecburiyetten boğazım kurumasın diye.
Trabzon'a.
Ve son hediyemiz. Bir tane de not var, notu da okuyacağım. Bir tane uyku bandım. Ne yazıyor? Şu an yazı netleş okuyabilirsin ama dur ben de okuyayım. Rüyaya gittim, geleceğim. Bunu takarken de belki çekebilirim vlogda. Evet, şimdi mesajı okuyorum. Bizi aramazsan bizdeki yerini ararsın. Hayra karşı.
Nokta.
Aynen.
Burada Doberman çizmişler.
Ayı çizdim ama ben.
Ay, ay.
Ayı mı? Hiç benzemiyor biliyor musun? Evet. Şimdilik videomuz buraya kadardı.
Evet.
Bugün yine...
Beğendin mi? Hislerini söyle.
Tabii ki beğendim.
Düşüncelerini, duygularını bir söylersen çok sevinirim.
Tabii ki.
Kamerayı kapama lan.
Aa.
Ağlayacak.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Evet, şimdi eve geldim. İçli köfteyi çıkartmıştım. Şimdi su ısıtıyorum. İçli köfte yiyeceğim. Ama ondan önce arkadaşlarım hani paket göstermiştim, hediye paketi. Onun içinde sarma da vardı. Bir sarma yiyeyim. Tadına bakayım nasıl yapmışlar. Hamaratlar mı? Eğer ki hamaratsalar buradan videom aracılığıyla hayırlı bir kısmet, hayırlı bir eş bulabilirim. Ben de aracı olurum. Her türlü işe yarıyorum ya. Ya ben neyim ya? Neyse. Sarmamız var. Üstüne bir yoğurt dökeyim ve yiyeyim. Öyle. Şimdi de bu kadar. Suyum da kaynamış. Şöyle de şekerlemelerim var. Tabağa koydum. Rusya'dan gelen şekerlemeler de var. Okunuyor mu yazı? Evet, sarmaya yoğurt koydum, bakalım nasıl yapmışlar. Başarılı. Güzel.
Evet, akşam saatlerindeyiz. Salı gününün akşam saati. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Bu saate kadar biraz oyalandım. Yemek yerken bir şeyler izledim. Biraz oyalandım. Şimdi sütlü kahve yaptım. Hem uykumu kaçırmasın hem de beni biraz ayık tutsun diye. Şimdi biraz ders çalışacağım. 12'ye kadar çalışmayı düşünüyorum. Bakalım. Evet, 4 sayfa özet çıkartmışım az önce de gösterdiğim gibi. Artık yatma zamanım geldi. Zaten 12'ye kadar ders çalışırım diyordum. Şimdi saat 12'ye 10 geçiyor. Yarın da zaten sabah 9.30'da dersim var. Erken de kalkmam lazım, o yüzden yatacağım. Yarın görüşürüz. Evet, çarşamba gününden herkese merhaba. Sabah çekmemiştim. Bugün yeni Türk Edebiyatı dersimiz vardı saat 9.30'da. 11.30 gibi de hoca bıraktı. Bugün saat 4 çeyrekte de formasyon dersim var, özel öğretim yöntemleri. Ama bu saat aralığında hani 11.30'da çıktım, 4 çeyreğe kadar da kampüste duramayacağım için eve geldim tekrardan. Öyle kahvaltı yapmamıştım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da biraz ders çalışırım. Sonrasında da şeye giderim tekrardan. Kampüse giderim. Öyle. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.
Ya nazara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki.
Evet, kahvaltıyı hazırlayana kadar müzik çalsın arkada. Favori müziklerim.
Birazcık birkaç zaman alır. Çayı açık koydum etti. Aç. Ah, vallahi şahane.
Evet arkadaşlar, özel öğretim yöntemleri dersinden çıktık. <laughs> Herkes var. Evet, şimdi yürüyoruz. Manzara çok güzel.
Da.
Çünkü ben varım.
Çünkü ben varım. Vloga el sallayın.
Eray hepimizin bakması peki.
Bu arada bu üniversiteyi düşünenler birkaç tane fakülte yapıldı, gelin. Kalabalık olsun burası.
Çevirdiği yere bakıyor.
<laughs> Yeterince kişi yokmuş gibi gelin siz de.
Az önce camiden çıktık ama yeni fakülteler yapıldı ama camiden çıktık.
Evet, camiden çıktık. Mübareklendik. Evet, şimdi görüşürüz.
Nedir abi?
Akşam görüşürüz, yine ders çalışacağım.
Aldı öğretim yöntemlerinde.
Ha, evet, arkadaşı çok iyi. Tam kafa.
Yok, dersine girdim ya bir çeyrekte.
Bugün dersine gel.
Aynen. <laughs> Çok beğendim.
Pardon.
Bence tıbbı da iyi ama.
Evet, eve geldim ve şimdi yemeğimi yiyeceğim. Çiğ köfte var. Yeşil çay hazırladım. Bir de işte YouTube'dan herhangi bir video izliyorum. Evet, ilk defa akşam yemeğimi bu kadar geç yiyorum. Normalde bu kadar geç yemek yemem ama işte kahvaltıyı mesela 12 gibi yapınca böyle olabiliyor bazen. Belki geç de yatabilirim çünkü yemek yiyene kadar saat 10 olur. Gece 1 gibi 2 gibi yatma olasılığım yüksek. Yarın çünkü müsaitim, boşum. Şimdilik görüşürüz. Evet, Perşembe gününden herkese merhaba. Bugün okulum yok, yarın da yok. Aslında bugün ya da yarın staj olacaktı ama haftaya ertelediler. Haftaya da ilk staj günümü çekmeye çalışacağım. Ya elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Çünkü görüntü anlamında da yani kimseyi böyle rahatsız etmeyecek nitelikte böyle gizli gizli artık çekmeye çalışacağım, bilmiyorum. Muhtemelen yine kendimi çekerim, insanları çekmem de. Öyle. Şimdi biraz geç uyandım. Patatesli yumurta canım istedi kahvaltı olarak. Saat 12 bu arada. Patatesli yumurta yapacağım.
Evet, en son sabah çekmiştim. Kahvaltı hazırlarken. Onun dışında pek çekemedim. Bugün ne yaptım? Zaten çok biraz boş geçti. Geç kalktığım için sabah 12'de mi ne kalkmıştım. Öyle böyle bir buçuk saat ders çalıştım. Onun dışında şimdi az önce bulaşıkları bitirdim. Şimdi de televizyon şeyde, bilgisayarda dizi izliyordum. Avrupa Yakası'nı izliyordum. Uykum geldi. Şimdi de yatacağım. Bugün öyle bir boş geçti yani. Yarın da son günümü çekerim. Okuldan arkadaşlarla görüşeceğim. 2 tane arkadaşımla. Ya da bilmiyorum, belki daha da fazla olabilir. Yarın da çekerim. Ondan sonra da artık videoyu toparlayıp yüklerim. Evet, Cuma gününden herkese merhaba. Bugün de aslında düne nazaran yine bir geç kalktım. Bugün ne olacak? Arkadaşlarla buluşacağız. Kek yaptım. Şimdi birazdan kahvemi içeceğim ve çıkarım herhalde. Dönüşte de ders çalışmamı da dönüşte yapacağım. Yeni Türk Edebiyatı ve Türk Dünyası'ndan okumamız gereken kitaplar var. Onların özetlerini çıkaracağım.
Bakalım. Ve bugün de muhtemelen vlogun son günü olacak. Daha fazla uzatmayacağım ama haftaya staj günüm belli olduğunda staj günümü de çekmek isterim. Vlog adı altında. Öyle. Şimdilik görüşürüz.
Yeme yeme.
Evet, şu an arkadaşlarımla buluştum. Göstereyim kendilerini.
Merhaba.
Harika, merhaba.
Evet, sonra yine devam ederim. Bu arada bugün vlogun son günü artık editleyip yükleyeceğim. Akşam 8 gibi yüklerim. Uzaktan bir tane kız da beni <laughs> kesiyor. Allah'ım yine mi yakışıklı? Of.
Geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Geçilir Hasan, yardan geçilmez Hasan, yardan geçilmez. At Martin'ini debreli Hasan, dağlar inlesin.